Merhaba arkadaşlar. Bugün insan ve çevre ünitesine geçiyoruz. Bu ünitenin başlığı altında üç tane konudan bahsedeceğiz. Bunların ilki biyoçeşitlilik, ikincisi insan ve çevre ilişkisi, üçüncüsü ise yıkıcı doğa olayları. Bu videomuzun konusunu arkadaşlar biyoçeşitlilik oluşturacak. Diğer ikisini başka videolarda yine sizlere aktaracağım. Hemen ilk konumuza şöyle bir bakalım. Biyoçeşitlilik altında hangi kavramları işleyeceğiz? Öncelikle biyoçeşitlilik kavramına bakacağız. Doğal yaşam kavramına bakacağız. Nesli tükenen canlıları öğreneceğiz. Yine habitat ve ekosistem kavramlarının neler olduğunu öğreneceğiz. Hemen şöyle aşağı doğru ilerliyorum. Öncelikle isterseniz biyoçeşitlilik ne demek, bize ne anlatmak istiyor biyoçeşitlilik denildiğinde buna bakalım arkadaşlar. Biyoçeşitlilik kavramıyla bize anlatılmak istenen şey bir bölgedeki canlıların sayı olarak ve çeşit olarak zenginliği biyoçeşitlilik kavramı olarak ifade ediliyor. Yani bir yerde yaşayan canlılar sayı olarak ve çeşit olarak ne kadar fazlaysa o bölgedeki biyoçeşitliliğin de o kadar zengin olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam hangi canlılar biyoçeşitlilik içinde yer alır diye bir soru aklınıza gelirse hemen buradan ikinci ünitemize geri dönmemiz gerekiyor. İlk dönemin başlarında bu konuyu işlemiştik. Canlıları işlerken biz ne demiştik arkadaşlar? Dört tane gruba ayırmıştık canlıları. Bunlardan en basit olanları mikroskopik canlılardı. Bunlar gözle göremediğimiz canlılardı. Daha sonra mantarları işlemiştik. Daha sonra bitkiler ve en sonda en gelişmiş canlı türü olan hayvanları işlemiştik. İşte biyoçeşitlilik kavramı dediğimizde arkadaşlar bütün bu canlıların hepsi aklımıza gelmeli. Yani ben bir bölgenin biyoçeşitliliğinden bahsederken sadece gözle görebildiğim değil, gözle göremediğimiz mikroskobik canlıları da yine buradaki biyoçeşitliliğin içinde saymam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz biyoçeşitliliğe etki eden faktörler neler ona bakalım. Şurada o kısımdan bahsediyor. Burada birazcık daha yüzeysel geçilmiş. Ben bunları size biraz daha açarak anlatmak istiyorum. Mesela arkadaşlar ilk kavramımız iklim. Şimdi iklim biyoçeşitliliği nasıl etkiliyor? Şimdi her canlı her iklimde yaşayamaz. Bu nedenle iklim şartları o bölgede yaşayan canlı türlerini ve sayılarını etkiler. Örneğin kutup ayıları nerede yaşar arkadaşlar? Kutup bölgelerinde. Yani soğuk olan yerlerde yaşarlar. Biz bu hayvanları alıp sıcak iklimlere getirirsek yaşamını sürdürebilirler mi arkadaşlar? Hayır, tabii ki sürdüremezler. Bu nedenle ne diyeceğiz? İklim biyoçeşitliliği etkileyen bir faktör olarak söyleyeceğiz.
Hemen ikinci faktörüme geçiyorum. Bu da arkadaşlar yeryüzü şekilleri. Yani bir bölgenin arazisinde dağ mı var, ova mı var, vadi mi var? Bunlar bizim için önemli. Çünkü bu yer şekillerine göre orada yaşayan canlı çeşitleri de farklılaşacak. Mesela bir dağ düşündüğümüzde daha yüksek bir yapı ve daha zirveye doğru çıktıkça daha farklı bitki türlerinin olduğunu görürüz. Ama daha dağın eteklerine doğru indiğimizde daha farklı bitki türlerinin olduğunu görürüz. Bu nedenle arkadaşlar karşınıza böyle bir şey geldiğinde yeryüzü şekillerinin de biyoçeşitliliği etkilediğini aklımızdan çıkarmayalım. Üçüncü faktörümüz coğrafi konum. Evet, sosyal bilgiler dersinde de bu konuya hakim olduğunuzu düşünüyorum. Coğrafi konum dediğimizde aklımıza ne gelecek? Yani bir bölgenin dünya üzerindeki yeri gelecek arkadaşlar. Yani bu bölge kutup bölgesi, kutuplarda mı, ekvatorda mı, yoksa orta kuşakta mı? Nerede olduğuna göre burada yaşayan canlıların da farklılaştığını göreceğiz. Yani arkadaşlar bir bölgenin dünya üzerindeki konumu oradaki biyoçeşitliliği çeşitliliği etkiler diyeceğiz. Dördüncü faktörümüze baktığımızda burada da toprağın yapısı var. Şimdi toprağın yapısı nasıl etkileyecek onu bir konuşalım. Özellikle bitki ve şapkalı mantar gibi toprakta yaşayan canlıların çeşitliliği arkadaşlar topraktaki bulunan minerallerle ilişkilidir. Her bitki her toprakta yaşayamayacak. Tamam mı? Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Bu nedenle toprağın yapısı da bizim biyoçeşitliliğimizi etkiler diyeceğiz. Bakalım burada farklı olarak bir şey söylemiş mi? Şimdi kitabınızda bunlara ek olarak ne demiş? Sıcaklık demiş arkadaşlar. Işık ve su gibi faktörlerden de bahsetmiş. Bunların da biyoçeşitliliği etkileyeceğini söylemiş. Bunları da aklımızda tutmamızda fayda var. Bakalım başka hangi kavramlar var? Evet, doğal yaşam kavramı var arkadaşlar. Doğal yaşam ne demek? Doğal yaşam canlıların ihtiyaçlarını doğal yollarla karşılaması demek. Daha sonra burada hemen şurada habitat kavramımız var. Habitat arkadaşlar canlıların barınma, beslenme gibi yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirdiği alanlar diyeceğiz. Yani bir bölgede yaşayan canlılar oradaki biyoçeşitliliği oluşturuyorsa işte bu biyoçeşitliliği oluşturan canlıların yaşadığı ortama da biz habitat diyeceğiz.
Daha sonra bir de ekosistem kavramı var. Ekosistem de arkadaşlar bir bölgede bulunan canlı ve cansız varlıkların ilişkisinden oluşan sisteme ekosistem diyeceğiz. Bakın, biyoçeşitlilik kavramından bahsettik, habitat kavramından bahsettik. Ekosistem hem habitatı hem de biyoçeşitliliği içine alan daha geniş bir kavram. Tamam mı? Şuraya size basitçe çizmeye çalıştım. Evet, birazcık komik oldu ama elimizdeki imkanlarla anca bu kadar oluyor. Devam ediyorum. Şimdi burada ben ne anlatmak istedim size? Buraya bir tane hayvan çizmişim, bir tane mikroskobik canlı çizmişim, bir tane bitki, bir tane de mantar çizmişim. Yani bizim aslında biyoçeşitliliğimizi oluşturan canlı türlerine birer tane örnek vermişim. İşte bakın, bunların, buradaki canlıların tamamı bizim biyoçeşitliliğimizi oluşturuyor. Daha sonra şöyle bir yuvarlak halka içine almışım onları. Yani onların aslında yaşadığı bölgeyi belirtmeye çalışmışım. İşte bu biyoçeşitlilik kavramı içerisindeki canlıların yaşadıkları alana, yani beslenme, barınma gibi ihtiyaçlarını karşıladıkları alana biz habitat diyeceğiz. Daha sonra bu bölgeyle biyoçeşitlilik kavramı içerisindeki canlıların karşılıklı olarak ilişkisini anlatan, yani bunların arkadaşlar tamamını anlatan kavrama da ekosistem diyeceğiz. Evet, şimdi de arkadaşlar biyoçeşitliliğin önemine bakalım. Biyoçeşitlilik bizim için neden önemli? Şimdi biyoçeşitlilik ekosistemin işleyişini kolaylaştırır. Şimdi şöyle bakacak olursak ekosistemi anlatırken habitat ve biyoçeşitliliğin arkadaşlar belirli bir sistem içerisinde yer aldığını söylemiştik. Bu sistemin de ismine ekosistem demiştik. Şimdi biyoçeşitlilik ne kadar zenginse bu ekosistemin işleyişi de arkadaşlar o kadar daha düzgün olacak. Diğer kavram biyoçeşitliliğin doğal bir zenginlik olduğu. Şimdi nasıl doğal bir zenginlik? Biyoçeşitlilik dediğimiz şey zaten bir bölgedeki yaşayan canlıların sayı olarak ve tür olarak fazla olması. Bir bölgedeki canlılar ne kadar fazlaysa da biz bu bölgedeki doğal zenginliğin o kadar fazla olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü olarak biyoçeşitliliğin fazla olması tarım ve sanayi arkadaşlar katkı sağlayacak. Daha sonra diğer bir e, önemli nokta doğa turizmine katkı sağlaması. Doğa turizmine nasıl katkı sağlayacak? Mesela bir bölgede e, bitki sayısı fazlaysa, çok çeşitliyse arkadaşlar biz o bölgeyi daha fazla görüp ziyaret etmek isteyebiliriz. Bu da oradaki turizmi canlandırır. Diğer önemli noktamız ekosistemin dengede kalmasını sağlaması.
Yani şu yukarıdaki şu çizdiğim şeyden tekrar hatırlatacağım. Bu ikisinin bir denge içinde olduğunu söylemiştik. Bunun da zaten ekosistem olduğunu söylemiştik. Yine bunun dengede kalmasını sağlayacak. Yine arkadaşlar sağlığımızı da destekleyen bir yanı var. Peki biyoçeşitlilik nasıl azalır? Biz biyoçeşitliliğe nasıl zarar verebiliriz? Ee, bunu biraz konuşalım. Mesela arkadaşlar aşırı avlanmayla veya bilinçsiz avlanmayla bir bölgedeki yaşayan canlılara zarar verebiliriz. Bu durumda aşırı avlanma dediğimizde arkadaşlar bu biyoçeşitliliğe zarar veren bir kavram olarak aklımızda kalmalı. Daha sonra nüfus artışı var. Nüfus artışı olan yerde yine plansız kentleşme olabilir arkadaşlar. Sonuç olarak bir bölgede insan sayısı arttığında oradaki barınma ihtiyacı da artar. Bu şekilde yeni barınaklar inşa ederken o bölgenin aslında biyoçeşitliliğine zarar verebiliriz. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Yine çevre kirliliği arkadaşlar. Çevre kirliliği o bölgedeki yaşayan canlılara zarar vereceği için biyoçeşitliliğin de azalmasına neden olur. Yine meraların tahrip edilmesi, yani otlak alanların tahrip edilmesi arkadaşlar o bölgedeki yaşayan canlıların beslenmesini olumsuz yönde etkileyeceği için biyoçeşitliliği de zarar veren bir kavram olarak karşımıza çıkacak. Yine küresel ısınma. Küresel ısınma dediğimiz şey hava sıcaklığının aslında mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi demek. Bu nedenle küresel ısınma da arkadaşlar bizim biyoçeşitliliğimizin azalmasına neden olacak. Evet, konumuz burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.